KeopsPiramidi ya da Büyük Piramit, Gize mezar kentinde bulunan üç anıtsal piramitten en eski ve en büyük olanıdır. Milattan önce iki bin beş yüz seksen civarında Mısır'ın büyük firavunu ikinci. Khufu dünyaya efsanevi bir miras bırakmaya karar verdi. Büyük bir piramit inşa ettirmek için devasa bir proje başlatmıştı. İnşaat yaklaşık yirmi yıl sürdü ve her biri ortalama iki buçuk ton ağırlığında olan yaklaşık iki nokta üç milyon taş blok kullanıldı. Bu, dönemin mühendislik bilgisi açısından büyük bir başarıydı. Başlangıçta yüksekliği yüz kırk altı metreydi ancak zamanla üst kısmı kayboldu ve günümüzde yüz otuz sekiz metreye düştü. İnşa yöntemi hakkında tam bir bilgi yok ancak taş bloklarının yerleştirilmesi için rampalar kullanıldığı düşünülüyor. Günümüzde lazer tarama ve kozmik ışınlar gibi teknolojilerle piramidin sırları çözülmeye çalışılıyor. Bugün bile KeopsPiramidi, tarihin en büyük ve en gizemli yapılarından biri olarak insanlık tarihine ışık tutmaya devam ediyor.